Benden gidişini saymayı bıraktım bugün. Zaman kimsesiz bir çocuk gibi avuçlarımda büyüyor. Ne günlerin ne de yılların önüne geçebiliyorum. Korktuğun şeylere gözünü kulağını kapatırsın da hafifler ya biraz korkun. Gök gürültüsünde olduğu gibi mesela. Benim korkum bunlara hiç benzemiyor. Zamanın böylesine sensiz geçmesinden ödüm kopuyor. Ve inan ne gözlerimi kapamak ne de kulaklarımı tıkamak buna engel olabiliyor. Bir gün seni hiç tanımadığım yıllara geri dönebilir miyim? Hiç bilmiyorum. Doğruyu söylemek gerekirse bunu çok istedim. Çünkü bütün gerçekliğiyle senden ümidimi kesmiş bir haldeyim. Asıl korkutucu olan da ne biliyor musun? Senden hiçbir beklentim kalmamasına rağmen hala seni çok seviyorum. Birini sevmek dönüşü olmadığını bile bile o yolları gözletiyor insana. Gitsen gidemiyorsun, beklesen hiç olmuyor. Kavuşamadığımız günleri saymayı bırakırsam sana olan sevgimin büyüklüğünü de unuturum diye düşünüyorum. Böylesi mümkün müdür bilmiyorum. Ama bu kadar büyük bir sevgi korkutuyor beni. Oralarda bir yerlerde olduğunu bilerek senden uzak yaşamaya çalışmak, ellerini tutamamak, gözlerine bakamamak, kirpiklerine dokunamamak beni öldürüyor. Sen bunları hiç hissetmediğin için beni yadırgarsın. Ama yerimde olsan yaşayamazdın. Daha böyle ne kadar devam eder bir fikrim yok. Bunları düşünmeyi de bıraktım zaten. Uzun zamandır istediğim tek şey güzel bir sabaha uyanabilmek sadece. Çünkü güne nasıl başlıyorsan günün sonunda da öyle koyuyorsun başını yastığa. Gün boyu biriktirdiğin bütün ağrılar, bütün sancılar, bütün kırgınlıklar senden önce uzanıyor sanki yatağa. Uyuyamıyorsun. Baktığında yıllar geçmiş gibi sen gideli. Geride kalan zaman sanki göz açıp kapayıncaya kadar geçmiş gibiyken seni düşündüğüm anlar neden hiç geçmeyecekmiş gibi hissettiriyor bana. Neden hala takılıp kalıyorsun boğazıma? Neden adının aklıma gelişi bile nefes aldırmıyor bana? Ben bütün bunları düşünürken, böyle bir çıkmazın içinde mücadele ederken belki de yepyeni bir sayfa açmışsındır hayatında. Senin hiç haberin olmadan sevmeye devam ediyorumdur hala seni. Öyle ya, bazı şeyleri noktalamak yeni başlangıçlar gerektirirmiş sonunda. Sen o noktayı çoktan koymuşsun nasılsa.
Güzel günler yaşamak herkesin hakkı ve senin kadar benim de hakkım inan. Ucuz bir hikayeden beklendiği gibi tahmin edilebilir bir sondu benimki. Her şey nasıl ki seninle başladıysa yine seninle devam eder, her şey seninle güzel olur sandım. Kendi hikayemde ters köşe olacağımı hiçbir zaman düşünmedim. Nasip, kısmet, hayırlısı gibi şeyler demiyorum artık. Her neyse, bir isim vermek istemiyorum buna. Böyle olması lazımmış sadece. Seninle mümkün değilmişiz, olmazmışız, olamayacakmışız. Umarım hayatından güzellikler eksik olmaz. Umarım bir gün asla sahip olamayacağın bir şeyin eksikliği içinde tutuşmaz kalbin. Bu öyle bir çaresizlik ki düşmanın olsa istemem bunları yaşamasını. Sen de yaşama. Bazı şeylerin yoluna girmeye başladığını hissedebiliyorum. Bugün sensiz geçen zamanı saymayı bıraktım. Yarın sana yazmayı bırakırım. Bakarsın gün gelir, korkunç bir kabustan uyanmışçasına tüm bunların gerçek olmadığını şükrederek ağlarım. Bakarsın bir gün çıkıverirsin aklımdan, bir daha hatırlanmamak üzere seni unutur ve hiç yaşamadım sayarım. Dedim ya, her neredeysen umarım her şey yolundadır. Şayet hiçbir şey yolunda değilse ve olabildiğince kötüye gidiyorsa her şey, gözlerini kapat ve zamanı durdur. Bunca kötülük yaptığım birinin hala dualarındayım diye fısılda kendine. Olup biten her şeye rağmen kalbimin bir köşesinde hep güzel kalacağını bil. Sen kalbimin şefkatli yanısında. Sadece öfkem değil.